Boyalar mı, kalemler mi? Arkadaşlar Multido Fun'da yeni Kim Daha İyi Çizerse ödülü o alacak challenge'da tüm çizim yöntemlerini deneyecekler. Hazır olduğunuzu görüyorum. O zaman mücadelemize başlayalım. Tabelaları çıkarın. Ellerim olmadan resim yapıyorum.
Okay.
Tek elle mi?
Wow.
Şanslıyım, iki elimle çiziyorum. Hazırız. Öyleyse ödülünüzle tanışın. Vay canına. Neden oturuyorsunuz? Süreniz başladı. Ödülü kazanacağım. Hem de bir fikrim var.
Hey.
Kızlar şuna bakın. Vay canına, süper. Tam gereken. Hayır Bella, sana ödülümü vermeyeceğim. Vay canına, senin sakinleşmen lazım. Bu kesin. Hayır, kazanmanıza izin vermeyeceğim. Betty, kokuyu alıyor musun? Evet, yanmış kokuyor. Yardım edin. Burada her şey yanacak. Hemen itfaiyecileri çağırın. Ben zaten buradayım. Dikkat et. Bizi kurtardın. Çok kolaydı. Bella sen çok cesursun. Ne? Resmim mahvoldu. Çok az zaman kaldı. Çizime acilen ihtiyacım var.
Yum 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 yum.
Of, ağzımla çizmek ne kadar zor. Ayrıca bu çok ama çok yavaş oluyor. Buldum. Ne? Betty nereye gidiyorsun? Bu tam gereken. Vay canına. Tamam, kesinlikle kazanacağım. Ve son dokunuş. Süper. Seninle buradan kaçmamızı ister misin? Hayır, yapamazsın Zak. Bu kızların ödülü. Ödül demişken zaman doldu kızlar. Eserinizi gösterin. İşte benim mükemmel çizimim. Ben kazandım. Hayır, sanmıyorum. Ya ben? Korkunç, hayır. Çizimime bakın. Vay canına, hiç fena değil. Tebrikler Betty, sen kazandın. Yaşasın. Ödülünü al. Oo, acıktım ya. Senin KitKat'ını denememin sakıncası yok umarım. Vay be, o çok güzel ve çok lezzetli.
Hayır, bu benim ödülüm. Aç gözlü olma. Sadece deneyeceğim. Bayağı lezizmiş. Ne garip bir ışık. Trafik ışığına benziyorsun. Oh, hayır. Şanslıyım. Of, kötü değil. Hayır. Bu güzel kaykayı kim ister? Ben istiyorum. Öyleyse başlayın. Kaykaya şakalar kötüdür. Önce kendimizi güvende tutmalıyız. Neredeyse unutuyordum. Şimdi tamamen hazırım. Bir fikrim var. Bir kaykay çizmede gözlüklerim bana yardımcı olacak. Emin misin? Kesinlikle. Bakın işte. Ne? Zaten iki tekerleğim var. Tahtayı çizmek kaldı.
Come on!
Vay canına, harika bir fikir. Çizmem ne kadar parlak görünürse o kadar iyi. Vay canına, tam bir hayal perisin. Benim de sizi yenmek için bir fikrim var. Bunun için kağıda ihtiyacım olacak. Ağzınızla origami, hiç böyle bir şey gördünüz mü? Vay canına. Geriye sadece boyamak kaldı. Çok iyi ya. Kendime yeterince güvenlik sağladım ve şimdi çizmeye başlayabilirim. Ne zaman nereye gitti? Acele etmem gerekiyor. Zaman doldu. Eserlerinizi gösterin. Bir saniye, biraz kaldı. Bu muz mu? Kesinlikle kaykay değil. Ben de çok uğraştım ya. Ne? Jace, bayağı hapşırdın mı? Hayır, bu korkunç. Vay canına, bu müthiş. Teşekkürler. Karar verildi. Kazanan Bella. Yaşasın, çok sevindim. Ödülünü al. Vay canına, çok havalı. Kayma izin verecek misin? Ellerini çek, o benim. Yolculuk zamanı. Dur, kaskını tak. Bol şans. Aa, ben nasıl kayacağımı bilmiyorum. Ups, umarım Bella'ya bir şey olmaz.
Okay.
Kızlar, kartlarını kaldırın. Yaşasın, iki elimle çiziyorum. Neden bu kadar şanssızım? Bir şansım var. Ödülünüzle tanışın.
Oh yeah.
Sevimli küçük kedi yavrusu.
Ne güzel. Çok tatlı. Yumuşacık. O kesin benim olacak. Süreniz başladı. İyi ki iki elimi de kullanabilirim. Vay be. Gerçek bir kedi yavrusu. Kendini yorma. Yine de daha iyi çizeceğim. Kulaklarla başlayalım. Bir fikrim var. Bella, sen bir kedi kadın olmaya karar verdin mi? Bilmedin. Böylece kedimin mükemmel bir yüzü olacak. Vay be. Resmim en iyisi olmalı. Bu kediyi gerçekten çok istiyorum. İşte neredeyse bitti. Ne? Fare mi? Zaman doldu. Hazır mısınız?
It's time.
Eserlerinizi gösterin.
Ready?
Jess, bu kesinlikle bir kedi yavrusu değil. Kötü. Bella kötü değil ama yine de hayır. Ne? Kimin çiziminin en iyisi olduğunu biliyor musun? Söyle bana. Anladım seni. Jess, sen kazandın. Ben mi? Yaşasın. Bu hiç adil değil. Yeni arkadaşını tut. Eminim onunla iyi anlaşacağız. Onu okşayabilir miyim? Tabii ki okşamayı seviyor. Hazırız. Öyleyse ödülünüzle tanışın. Vay canına, ne elbise ama. Ups, affedersiniz, kadar oldu. Böyle daha iyi. Neye bakıyorsunuz? Zaman başladı. Bu elbise benim olacak. Hayır, o benim olacak. Senin üçüncü yeri alacaksın. Ben de birinci alacağım.
Hooray! Come on!
Kızlar kavga etmeyin. Bu elbise bana mükemmel olacak. Dahası tek elle nasıl çizileceğini buldum. Hadi hadi. Kazanmalıyım. Çok zor ya. Aa! Dikkatli ol. Bilmiyorsunuz, ben bir origami ustasıyım. Vay canına. Neyi kaçırdım?
İşte burada mükemmel bir yol. Hayır, fırçam. Zaman doldu kızlar. Resimlerinizi gösterin. Benimkini beğendiniz mi? Korkunç.
No.
Hayır ya. Betty, senin çizimin. Ne korkunç. Vay canına, bu mükemmel. Teşekkürler, uğraştım. Süper, ödülünü al. Ben gerçek bir Disney prensesiyim. Yaşasın, şanslıyım. Ama ben değilim. Ben de orta bir şey. Kendimi açtım resmen. Bu benim en iyi işim. Vay canına. Vay be. Kim bu yeni, güzel, sevgili iPhone'u ister? Sizden en iyi çizimleri bekliyorum. O benim olacak. Bana kalemi açın. Herkes kendi başına. Öyle mi? Kendim de yapabilirim. Benim çizimim sizinkinden çok daha iyi olacak. Hayır, sana kaybetmeyeceğiz. Ne kadar havalı. Daha iyisini denemeliyim. Beyaz, siyah, mavi var. Dur, mavi yok. Oh Betty, seninkini ödünç alabilir miyim?
Oh.
Hayır, onu yerine koy. Kızlar, sakin olun. O zaman kalemimi bana geri versin. Of, bu acı verici olmalı. Bana mı gülüyorsun? Al bakalım o zaman. Hayır, çizimimi mahvetme. O mükemmel.
Hey!
Oh hayır, bekle sen şimdi. Ne? Hayır, onu yerine koy.
Ew.
Deli gibi davranıyorsunuz. Hepsi senin yüzünden. İlk sen başladın. Bu benim kazanma şansım. Vay canına, hey bak. Ne sert bir elma. Yaşasın, tam gereken.
Fantastic! Excellent!
Zaman doldu. Bana resimleri gösterin. Betty, bu korkunç. Bella, bu da olmadı.
You lose.
Jess, mükemmel, sen kazandın. Yaşasın, ödülümü almaya hazırım.
Give it to me.
Tut o zaman. Vay canına, o çok havalı. Bunu uzun zamandır istiyordum. Kızlar, sessiz kıskanın. O çok büyük ve güzel. Durun. iPhone'um neden çikolata gibi kokuyor? Bu çikolata. Çikolatalı iPhone'um var. Ne kadar leziz. Ben de denemek istiyorum. Onları güzel kandırdım. Ben asla iPhone'u onlara vermezdim. Bir tuzak hissediyorum. Ne hilesi? Burada hile falan yok. Ben de burada yokum. Nereye? Onu yakalamalıyız. En sevdiğin resim... Bu sefer ne? Ve bu sefer hediyeniz güzel bir taç olacak. Onu kazanmanız için onu çizmelisiniz. O yüzden iyi çalışın. Zaman başladı. Kazanmalıyım. Tacı istiyorum. Bana kesin yakışacak. Taç benim olacak. Taç benim olacak. Bu tartışılmıyor. Kazanmalıyım. Sanırım rakiplerim bile yok. Resmim zaten en iyisi. Şimdi ona biraz ışıltı ekleyelim. Çok iyiyim ya.
Yes!
Vay canına, güzellik. Ben ne diyordum? Hepinizi öldüreceğim. Hepimizi mi? Neyse, bir fikrim var. Ben kendim yapabiliyorsam o neyime? Kızlar, zamanınız doldu. Resimleri gösterin. Ben hazırım. Bakın. Hayır Emma, bu korkunç bir şey. Ama neden? Ama Lily'de harika bir şeyler var. Teşekkürler Sonucu Bey. Hayır Bella, senin kağıdın daha hiç iyi değil. Her şey ortada. Bugün kazanan Lily olacak. Bu muhteşem tacı haklı olarak alıyorsun. Onu denemeye hazır mısın? Ben her zaman böyle güzelliğe hazırım. Ne kadar güzel olduğuma bakın. Harika resmen. Aslında benim de tacım var. İşte şuna bakın. Yeni imajım nasıl peki? Çöp kutusu kraliçesine benziyorsun. Lily daha iyi. Ben her zaman daha iyiyim.
Vay canına, ne tatlı bir tek boynuzlu at. Vay be. Ama onu elde etmek için onu çizmeniz gerekiyor. Öyleyse hadi. İyi şanslar dilerim. Zamanınız başladı. Ne güzel. Böyle oyuncak istiyorum. Bu ne ya? Kiminle oynuyorum? Burada yeterince iyi olan benim. Bitti. Resmimi nereye teslim edeyim? Bitirdin mi? Bu korkunç bir şey. Evet ya, karmaşık. Ne dediniz? Buna nasıl cüret edersiniz? Tamam, beni kızdırdınız. İşiniz bitti. Neden bu kadar sinirleniyorsun? Evet ya, orada ne yapıyorsun? Of, kazanmak için ne yapmalıyım? Tabii ya, bir fikrim var. Şimdi size güzelliği göstereceğim.
What?
Ne yapıyorsun? Neyse boş ver. Ben bitirdim.
Amazing!
Bu davetsiz misafir de kim? Çizmeme nasıl oturursun sen? Seni iğrenç sinek. Seni yakalayacağım. Böyle iyi. Hey, peki ya benim resmim? Sanırım senin tek boynuzlu atın acı çekiyor. Şimdi ben güleceğim. Çocuklar, zamanınız doldu. Ellerinizi kaldırın. Ben istemedim. Kendi oldu. Ona böyle bir çizim gerekmiyor. Benimkine ne dersiniz? Andy, seninki çok daha iyi. Şimdi bakın ne düşündüm. Artık kendim tek boynuzlu atım. Bence iyi bir fikir. Bu garip. Çok beğendim. Çok orijinal. Kazanacağım değil mi? En orijinal fikir bende. Bağırma, ben de kazanabilirim. Sanırım bugün kazanan Andy. Evet, bunu biliyordum. Tek boynuzlu at senin. Aslında ona ihtiyacım yok. O benim. Hadi ver şunu. Bırak beni. Oyuncağım. Ama benim ona ihtiyacım yok. Oh hayır. Ne yaptın sen? Şimdi oynayamayacağım. Bu senin hatan. Onu neden çektin? Ne yaptınız siz zavallı at? Bu sadece bir oyuncak.
I'm waiting.
Ödülümüz nerede? Tabii ya, ödül. İşte burada. Bugün sizi bir kola çeşmesi bekliyor. Nasılsınız kızlar? Unutmayın, zamanınız çoktan başladı. Hadi bakalım.
Vay canına, bir kola çeşmesi. Bu bana uzun bir süre için yeterli olacak. Onu mükemmel bir şekilde çizmek için ve gerektiğini biliyorum. Kola lazım. O zaman çizimde makul olacak. Görünüşe göre güzel çıkıyor. Vay canına, bu Emma için çok havalı. Onu bir şekilde durdurmamız gerekiyor. Bence Mentos mükemmel olacak. Asıl önemli olan doğrudan bardağa atmak. Hayır, hayır, kola. Çizmim. Şimdi Lili'den boya çalmamız gerekiyor. İyi oldu sana. Hey, boyalar nerede? Bilmiyorum. Pekala, yeşille çizmem gerekecek.
Okay.
O zaman çoktan bitti bile. Resimlerinizi gösterin. Onu ben mahvetmedim. Bella yaptı. Bana ne? Resmim berbat. Elimden gelince çizdim.
No.
Bu hiç iyi değil. Ve Bella da gerçekten çok güzel. Bu muhteşem resmen. Ve o yüzden kazanan sensin. Ne kadar havalı. Bütün bu kola içebilir miyim? Tek başıma mı? Evet, şimdi bu kola senin. Biz de isteriz. Aklımı okuyorsun. Tüpe ihtiyacımız var. Evet, bu daha iyice. Sen ne yaptın? Kola nerede? Bunun sonu kötü bitecek.
Oh no!
Bilerek yapmadı gerçekten. Bu sefer hediyeniz marshmallow. Süper. Bakın ne kadar havalı kırmızı marshmallowlar var. Bunlardan bu arada her türlü figürler yapabiliriz.
Oh.
Örneğin böyle lezzetli bir kaka. Çok komik. Harika iş çıkardınız. Evet, bu güzel. Evet, harikaydı ama gülmeyin çünkü süreniz başladı. Hadi çizin. Bu arada yeni kural. Boya olmadan marshmallow kakası çizmeye çalışın. Nasıl kural ama? Bakalım bunu nasıl başaracaksınız? Ama boya olmadan nasıl yapacağız? Tabii ya, makyaj malzemeleri var. Nutella da var. Ondan güzel kaka çıkabilir. Örneğin işte böyle. Buldum. Hey, bu da ne? Neden çizmemde bok var? Hadi bunun gerçekten ne olduğunu öğrenelim.
Bunu yiyor musun? Iy, kusacağım şimdi. Tam zamanında. Şimdi çizecek bir şeyim var. Süper. Şimdi kesinlikle başaracağım. İşe yarıyor galiba. Evet, oldu. Eğlenceli. Defol. Sakın bakma. Bana bağırma. Ne düşünsem ben? Tabii ya, en sevdiğim pembe slime bana yardım edecek. Rengi de mükemmel.
Ew.
Doğru, çok yapışkan. Sürekli ellerine ve kağıda yapışıyor. Bu da ne? Ondan bir şeyi çabuk yapmam gerekiyor. Of ya, tamamen yapıştı. Ne yapmalıyım? Artık çok geç. Bir şey yapamayacaksın.
It's time.
Çocuklar, süreniz doldu. Resimleri görmem gerekiyor. Ben hazırım. O ben değilim, bu Andy. Bu ne? Iy, ne iğrenç bir şey, berbat. Ama bende yapıştı. Hayır, bu da kötü. İşte ben bunu yaptım. Nasıl ama? Çok beğendim Andy, aferin sana. Marshmallow kakayı alıyorsun.
Give it to me.
Yeah.
Vay canına, nasıl yakıştı. Tıpkı bir şapka gibi. Hadi ben de marshmallow deneyeyim. Ben de istiyorum. Bana ne kalacak o zaman? Yalnız gözleri mi? Umurumda değil. Çok lezzetli marshmallow. Evet, muhteşem resmen, harika. Görünüşe göre gerçekten sadece gözleri yiyeceğim. En lezzetli ve en havalı challenge'lar ve daha da fazlası multi do fun kanalımızda. Bizi izlemeye devam edin ve hiçbir şeyi kaçırmayın.